Merhaba arkadaşlar. Evet, birkaç kart almak istiyorum. Tüm kartlarımla sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle niyet etmenizi istiyorum. Aşk ve kariyer için lütfen niyet edin. Aşk ve kariyer. Arkadaşlar, aşk ve kariyer çok güzel. Hemen şuradan destek kartlarımdan almak istiyorum. Aşk ve kariyer olarak aşk ve kariyer. Bir kart daha alıyorum. Aşk çok güzel ve kariyer. Hemen şuradan diğer kartlarımdan yine destek alıyorum. Evet arkadaşlar, aşk, kariyer, tekrar aşk, çok güzel, kariyer. Hemen diğer kartlarımdan alıyorum. Evet arkadaşlar, aşk, kariyer, aşk, kariyer. Ve hemen Katina'nın kartlarından almak istiyorum. Birkaç tane şöyle bir karıştıralım. Aşk, kariyer, aşk. Siz niyet edin, kariyer. Ve ardından arkadaşlar melek kartı almak istiyorum. Bir melek kartı aşk için, bir melek kartı kariyer için. Ve hemen şu pembe kartlarımızdan da alalım. Bir melek kartı aşk için, melek kartı diyorum. Meleklerin üstüne tarot kartımız. Ve hemen bir olumlama yapalım. Ve şifalanma kartlarından şöyle bir kariyer, bir de aşk. Ve bir tane de aşk kartı almak istiyorum. Ama bunu sadece aşk için alıyorum. Ve farkındalık kartları şöyle bir karıştıralım. Farkındalık kartları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartlarımı, evet şu anda görebiliyor muyuz? Baya bir kart açtım. Şöyle bakmanızı istiyorum ve kartlarınıza başlıyorum. Evet, önce farkındalıkla aşk için başlayalım. Sevdiklerine vakit ayır diyor aşk kartınız. Belki de hayatınızdaki insana vakit ayırmanızı söyleyen bir kart çıktı. Belki ihmal ediyorsunuz. Özellikle Venüs Retrosu'nda lütfen ihmal etmeyin. Yanlış anlaşılmalar olmasın, kopukluklar olmasın. Dikkat edin ee, arkadaşlar. Bu kart onu söylüyor. Hemen aşk için baktığımız için evet, <clears throat> Arkadaşlar baykuş çıktı. Burada olumsuz bir şeyler duyabilirsiniz. Venüs retrosu var biliyorsunuz. Bu retro e, hoş olmayan laflar, sözler de duyabilirsiniz. Baykuş zaten biliyorsunuz. E, hani böyle e, kötü bir olay olduğu zaman baykuş öter ya, aynen bu, bu kartta onun gibi. Hemen ardından, ama ardındaki kart çok güzel. Çünkü buradaki kart şunu söylüyor. Çiçekler, bolluk, güzellik. Hani ne duyarsanız duyun, rahat olacaksınız. Çünkü ardındaki Katina'nın kartı size kesinlikle bolluğu, bereketi, güzelliği getireceğini söylüyor. Hemen şuradan bir kart almak istiyorum. Tılsım ası. Aşkta bir güzelliği yakalayacaksınız. Kesinlikle çok kısa bir süreniz kalmış arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi değnek dokuzlusu. Acaba bu aşkta bir kişi mi çok üstlenmiş bu aşkı? Hani üstünden kaldıramıyor, bütün yük benim üzerimde diyenler de var. Bu kart onu söylüyor. Aşkta dünya kartı, yepyeni bir dünya, bir güzellik adını koyacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. O güzelliği elinize alıyorsunuz. Evet, burada karşı taraf da sizi tutmuş ama üçüncü şahıslara lütfen dikkat edin. Arayı bozmak isteyenler olabilir, söz, laf, dedikodu gelebilir. Ama burada ne gelirse gelsin, söz, laf da gelse buradaki ermiş size daha zihinsel olarak mantıklı olmaya çağırıyor. Bu kart onu söylüyor. Mantıklı olacağınızı, çok güzel düşüneceğinizi elinizdeki fenerle aslında bu aşkı çok güzel bir şekilde aydınlatarak ilerleyeceğinizi söylüyor bu kart. Hemen şuradan, evet, gördüğünüz gibi aşkla ilgili bir kutlama yapıyorsunuz burada. Hani burada e, nasıl bir şey söyleyebilirim size? Burada sevdiklerinizle berabersiniz. Hani e, yabancı ülkelerde rahip e, bir nikahı kıyar ya, o şekilde düşünün. Ama tabii biz Müslümanız, Türk milletiyiz. Hani burada da ona benzer bir şey. Burada çiftlerin evliliği, burada çiftlerin şifalanması, hani bu aşkta yara alanların şifalanması, belki de güzel neticelerin olacağı adını koyacağınız bir kart. Hemen şuradan bakmak istiyorum. Evet, büyücü kartı. Bu aşkta sihirli değnek değmiş gibi çok güzel olacaksınız. Mutluluk, güzelliği elinize alıyorsunuz. Ve öte yandan tekrar söylüyorum, bir birliktelik, bir güzellik, evliliğe kadar gideceksiniz. Belki de çocuk sahibi ya ikizler var burada. Çok muhteşem olacağınızı söyleyebilirim. Melek kartı ne diyor?
Araştır, pardon bir adım at diyor. Evet, ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Belki de gerçekten bütün güzellikler gelecek ama birisinin bir adım atması gerekiyor. Evet, bir adım dedim ve birisi bir adım atıyor. Bu kartım da onu söyledi. Direkt böyle geldi. Bir teklif var, bir güzellik var, biraz zamanı var ama o adım geliyor. Aşk kartı ne diyor? Çaba göster, ilişkini kurtar. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, onu ya, anı yakala. Ve gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiyle çağır. Hani burada Venüs Retrosu'nda olumsuzluklar olursa aman koparmayın, çabalayın ama bu güzelliği, ilişkinizi kurtarın diyor. Farkındalık kartı, evet biraz uzaklaşmalar olabilir. Tekrar söylüyorum, Venüs Retrosu'nda uzaklaşmalar olabilir ama kapı kapalı değil. Bu kapının aralıklı olması birisinin beklediği birisi var, gözü arkada, belki uzakta olan birisini bekliyorsunuz. Belki haber gelmesini bekliyorsunuz. Venüs Retrosu'nda gelmesin, gelen gidecek. Retro bittikten sonra bu kapıyı sonuna kadar açabilirsiniz arkadaşlar. Diliyorum güzelliği alın. Aşk kartınız bu şekildeydi. Ve şimdi kariyere geldik arkadaşlar. Kariyerde önce farkındalık, inatçılıkları bırak diyor. Acaba bir adım mı atacaksınız, bir başlangıç mı ama hayal ediyorsunuz, kararsızsınız. Tılsım dörtlüsü, evet burada biraz kararsız kaldığınızı, birkaç şeyle uğraşabileceğinizi, kafanızın yoğun olduğunu söyleyen bir kart. Kariyerde biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Belki bir e, iş değiştirme, belki işten çıkarılanlar, belki beklediği tazminatı alamadılar. Biraz e, kalpten yara almışsınız kariyerde. Katina'nın kartı size ne diyor? Yelkenli diyor. Yepyeni ufuklara yelken açıyorsunuz. Belki yeni şehirler, e, bu süreçler geçtikten sonra yurt dışı, şehir dışı yeni başlangıçlar ama bolluğun, bereketin söyleyen bir kart. Burada denizin üzerinde yelkenin gitmesi yeni ufuklara, yeni başlangıçları anlatıyor. Hemen diğer karta bakalım. Evet, burada dua eden sabırsız birisi var. Ama biraz sabrederse aklı fikriyle çok güzel olacağını söyleyebilirim. Hemen şuradan değnek beşlisi, birazcık çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, hayalleriniz var.
Azmederseniz kesinlikle kazanacaksınız. Azim çok önemli. Çünkü sonunda kariyerde kutlama, mutluluk, bir güzellik olduğunu söyleyebilirim. Bu kart güzel bir kart kesinlikle ama sakın sakın bilmediğiniz işlere imza atmayın. Hani burada şahmat olmayın. Burada kumar gibi gözü kapalı bir şeylere girmeyin. Emin olmadığınız bir şeylere imza atmayın. Bakın burada mat olabilirsiniz. Dikkat edin. Çok dikkat edin. Bu dikkat edilmesi gereken bir kart ama ama kariyerde dikkat ettikten sonra bolluk, güzellik, hane içinde bolluk, kutlama, sevinç. Çocukları olanlar çocukları eşiyle, olmayanlar belki böyle bir yuva, mutluluk, güzellik içinde o güzelliği alacak. Evet at Murat, muradınıza eriyorsunuz. Kariyerde güneş parlıyor. Bir altın gibisiniz. Bakın bolluk, bereket, bunlar bolluğu, bereketi, muradınızın erdiğini söyleyen bir kart. Burada kariyerle ilgili başlangıç, yeni adımlar, güzellikler atanlar kesinlikle olacak. Ve geçmişteki yaşadığı sıkıntılar için kendini korumaya alanlar da var. Eski hatalara düşmemek için çok güçlüsünüz. Adımlarınızı sağlam atıyorsunuz. Bir daha aynı hataya düşmek istemiyorum diyorsunuz. Ve büyücü kartı, sihirli değnek elinizde. Tüm istekleriniz kariyerde yavaş yavaş olacak. Ol dediğiniz her şeyi elinize alacaksınız arkadaşlar. Melek kartı kariyerde yolun açık diyor. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanadında uçar gibi. Diliyorum yolunuz açık olsun. Sağlık, kariyer, güzellik, mutluluk olsun. Ve dikkat edin. Bakın kariyerde güzelliği elinize alacaksınız ama bazı gizli düşmanlarınız olacak ve onları hayatınızdan çıkaracaksınız. Kıskançlıklar var burada arkadaşlar. Çok dikkat etmenizi istiyorum. Kesinlikle bazı insanları hayatınızdan çıkaracaksınız. Arkadaşlar diliyorum güzellikler sizlerle olsun. Duru Görü beş Instagram hesabım, lütfen orada takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.